Merhaba, Blue Angel motor yat teknemizin tik yapımından sizlere bu videoyu izleteceğiz. Öncelikle Blue Angel e, tiklerimizin tamamı Birmanya tiki. Yapılan işlemlerden bir görelim. Daha sikaları çekilmedi, kanalları açıldı. Gördüğünüz gibi gayet detaylı bir şekilde yapıldı. Burnumuz, zincirliğimiz gizli bir şekilde yapıldı. Hemen şu gördüğünüz bölümde zincirlik geçişi ve ırgatın zincirlerin toplandığı alan bu bölümde. Tasarım olarak gerçekten Müjdat Ustamızın yaptığı bir tasarım on numara oldu. Gördüğünüz gibi lazerde teknemizin ismini yazdırdık ve koyduk. Şu anda tamamen sikaya hazır durumda. Çekilecek. Sikaları hepsi kaldırılacak. Tekrardan sikaları yapıştırılacak. Gördüğünüz gibi. Bu taraftan da bir bakalım. Bu şekilde. Şimdi Fly Beach'imizde ustamız Müjdat Usta Fly Beach'in tik çalışmasını yapıyor. Biz de bir ziyaret edelim bakalım neler yapıyor. Müjdat Usta kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Müjdat Usta'dan bazı bilgiler alalım hem de izleyelim bakalım neler yapıyor. Gördüğünüz gibi burada da harikalar yaratmış.
Şu anda
Süzgeç, süzgeç kısımları da iyi bir şekilde dizayn edilmiş. Yine burada lazer kesim Blue Angel iyi bir şekilde Müjdat Usta dizayn etti. Müjdat Usta, tiklerimiz kaç milimetre kalınlığında?
tikler sekiz milim.
sekiz milim kalınlığında.
beş milim eninde,
beş miliminde.
dört, dört buçuk milim kalınlığında
Gördüğünüz gibi kanalları da açılmış durumda.
kanalları açılmış. Şu anda markalama oluyor.
Şu anda yaptığı işlemin ismi ise markalama. Gördüğünüz gibi Kanalları hazırladı, hazırladı. Tüm süzgeçlerin olduğu yerlere desen verdi, şekil verdi. Titiz bir çalışma sergiliyor. Müjdat Ustam, kaç senedir bu işi yapıyorsunuz?
Yaklaşık on sene.
on senedir bu işi yapıyor. Müjdat Ustam, arkadaşlara yardımcı olmak babında e, telefon numarasını alabilir miyiz? Belki yaptırmak isteyenler size ulaşırlar.
sıfır beş yüz otuz iki altı yüz doksan bir on dört yetmiş beş.
Bu numaradan e, Müjdat Ustam'a ulaşabilirler. Teknelerine yaptırmak istediği teak çalışmalarını fiyat alabilirler. Evet, e, Blue Angel Motor Yat teknemizin teak çalışmalarını izlediniz. Bu videonun devamı için bir sonraki videomuzu bekleyin. Bizi takip etmeye devam edin. Tekrar görüşmek üzere.